Profesyonel dağcıyım, aynı zamanda profesyonel kayakçıyım. Türkiye'deki en yüksek dağların zirvelerinin her birine ikişer üçer defa daha önce tırmanış yaptım. Bu yaptığım tırmanışlardan bazılarına, bir kısmına snowboardla çıkıp kayarak indim. Geçen hafta da Munzurlar'da böyle bir faaliyet yaptık. Kepir Dağı'nda ben ve Kadir arkadaşım yaklaşık sekiz saat süren zorlu bir tırmanış yaptık. Faaliyet gerçekten çok zorluydu. Snowboard'u yukarı taşıdığım için aşırı yük sebebiyle karda iz açamadım. Kadir'in açtığı izden ta yukarıya kadar tırmandık. Çok muazzam drone görüntüleri aldım. Çıktığımız son noktadan itibaren kayarak indik. Gerçekten çok güzel, müthiş bir faaliyetti. Çok keyif aldım. Ama bir o kadar da zorlu geçti. Munzur Dağları'nda kış manzaraları gerçekten çok güzel, muazzam, müthiş manzaralar var. Önümüzdeki yıllarda tekrar buralara böyle bir faaliyet yapmayı düşünüyorum. Teşekkürler.